Merhabalar. Çok az böyle heyecanlanıyorum. Beni bilen bilir. Yani eskiden beri takip edenler bilir. Gerçekten çok heyecanlandım. Şahane güzellikte güzel bir portföy inceleyeceğiz. Ee, Akbük merkezinin içerisinde her şey ayağınızın altında. Sahile yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Alışveriş noktalarına yine yürüyerek yürüme mesafesinde ulaşabiliyorsunuz. Buranın bilinen en güzel sitelerinden biri burası. Çok güzel tüm yenilemeleri yapılmış ve zevkle yapılmış. Gerçekten malzeme seçimlerine de bayıldım. İçeriye geçmek için sabırsızlanıyorum ama ben şöyle bahçe alanı, çok geniş bir bahçesi var bu arada. E, mal sahibimiz burayı çim olarak bırakmış. Çok da güzel bir peyzaj çalışması yapmış. Siz arzu ederseniz e, ekip biçebileceğiniz bir alan oluşturabilirsiniz. Ayrıca açık otoparkımız da var. Şöyle otopark alanını da gösterelim Bengi. Burada sürgülü kapımız var. Çok da güzel kartallarımız var. Şimdi Beşiktaşlıyım ya ben. <laughs> Beni buradan vurdu, buradan yakaladı zaten. Ee, Kara Kartal. Şimdi e, çepe, bu arada tam müstakil dört artı bir şahane güzellikte bir villa burası. Ee, güzel bir çimlendirme ile peyzaj çalışması yapılmış. Otopark alanı yine e, seramikle e, uygu, seramik uygulaması yapılmış. Çepeçevre bahçe görüntüsüne zaten videonun sonunda ulaşacaksınız. Biz birazdan içeriye gireceğiz. Hemen böyle etek kısımlarında hem dekoratif hem de sağlamlık açısından e, tercih edilen böyle patlatma taşlar uygulanmış. Onlara da böyle siyah derzli boyalar yapılmış. Gerçekten çok keyifli. Şu girişe bakar mısınız? Belediye binası gibi. <laughs> Gerçekten çok güzel. Hemen ben içeriye geçmek için zaten sabırsızlanıyordum. Şimdi detaylı inceleme yapmak üzere sağ ayakla giriyoruz. Aslında şöyle daha şirin gireyim. Çarşının içinde, denize yakın, tam müstakil. Gerçekten çok keyifli ve güzel. Zaten çelik kapısının seçiminden de anlayacaksınız. Taş gibi hakikaten güzel. Malzeme seçimlerine bayıldım. Burayı siz arzu ederseniz böyle ayakkabılık yapanlar da var bu sitede biliyorum ama bu ahşap çıtalara bayılıyorum ben. Yani hem böyle kapıdan girer girmez böyle salon mutfak alanına dalma hissini ortadan kaldırıyor. Güzel bir separatör olmuş. Alt katta hem lavabo hem banyo hem de e, W C'miz var. Güzel böyle mermer desenli gri bir seramik tercih edilmiş. Çok da güzel gömme rezervuarımız. E, bu da bu sene moda oldu. Ben e, seviyorum böyle duşakabinin içini farklı bir e, fayans tercihiyle yapıyorlar. Hem güzel bir kontrast oluyor hem de göze daha hoş görünüyor. Kapıları güzel lake kapı, bakın taş gibi.
Vallahi kapı kolları falan bile özenle seçilmiş. Yerler beyaz mermer desenli seramik kullanılmış. Geniş mi geniş bir salon alanı. Bakın şöyle köşeden köşeye gidelim istersen Bengi. Buradan böyle e, o şey çıkarabilirsiniz. Duvarlarda bunlara Fransız deniyor. E, böyle e, çıtalardan çok güzel, hoş bir televizyon ünitesi alanı bırakılmış. E, böyle küçük küçük çerçevelerde aile fotoğraflarınızı koyduğunuzda çok güzel bir alan yaratabilirsiniz. Bu alanı salon olarak değerlendirip bu alanı hemen mutfağın bitişiğinde olduğu için yemek alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Buraya güzel bir masa, böyle kalabalık ailenizi çıtı pıtı yemeğinizi yiyin. Hemen burada da bakın projenin içerisinde var çok güzel böyle aynalı bir e, dekoratif e, obje kullanmışlar. Bayıldım. Hemen şöyle geçiyorum. Granit tezgahımız, böyle bol dolaplı, bol çekmeceli mutfağımız. Her şey sıfır bakın. Buzdolabı, mikrodalga fırınınız, e, neydi o hızlı ısıtan? Mikrodalga, ha, ankastre setiniz, fırınınız ve mikrodalga fırınınız. Ben böyle kapılara yaklaşınca biraz böyle şey, aa, açıkmış. <laughs> Hemen burada da küçük böyle beş altı altı metrekarelik güzel bir balkon alanınız var. Bu taraftaki yol cephesine bakıyor. E, valla çok da güzel limon, limon ağacı ya da turunç ağacı olması lazım. Beyaz böyle dekoratif taşlarla da e, yani güzel bir alana bakıyorsunuz. Hani balkona çıktığınızda da değsin deniyor ya, hakikaten hani ya deniz manzarası olacak ya da bu şekilde güzel bir bahçe alanınız olacak. Var olduğunuz koşullarda cenneti yaratmış evimizin sahibi. Gerçekten ellerine sağlık. E, zemin kattaki bakın e, pencerelerde de e, ferforje korkuluklar var. Bu da önemli bir detay. Hemen bakın geniş salon alanımızda mutfak alanımızı inceledik. Bahçe alanımızı ve zemin kattaki banyo, V C, lavabo alanımızı inceledik. Buradan da geniş olan balkon alanına çıkıyoruz. Burası büyük veranda alanı. Ben ne yapabilirsiniz? Mesela burası biraz daha ölü nokta gibi kalıyor. Burayı böyle ekip biçebileceğiniz bir alan olarak e, düşünebilirsiniz. E, diğer taraflar zaten peyzajları on numara. Hemen bakın buradaki gölgelendirme ahşabı da yeni bakımları yapılmış. Şahane güzellikte. Buradan da bahçe alanına inip çıkabileceğiniz üç basamak merdiven yardımıyla bir yine ferforjeden kapı bırakılmış. Hemen şöyle bir özet geçelim. Bunda da zorlanmazsın be Merve. <laughs> Bunda da yani değil mi? Elektriğinden su tesisatına, dış cephe yalıtımı, e, demir korkulukları, bahçe peyzajı, fayansları, boyası, dekorasyonu, alçısı, faya, e, şey, banyo seramikleri, e, Banyoda kullanılan işte duşakabini, e, Hilton lavabo seti, V C'si, her şey sıfır. Yani burası sıfır villa olarak değerlendirilebilir. Şimdi yukarıya çıkıyoruz incelemek üzere. Tekrar merhaba. Ee, şu ambiyansı seviyorum. Hep de söylüyorum, böyle sarkıt avizeler, ışıklar. Bu arada basamak, e, mermer basamak ve yine ferforje ahşap tutamaçlı, e, tutamaklı e, korkuluğumuz var. Aydınlatma penceremizi seviyorum. Bunu da antiparantez belirtiyorum. E, evin her noktası ışıl ışıl, yani tüm güneş ışığını evin içerisinde e, alıyor. Ne demişler? Güneş giren eve doktor girmez. Şu e, ışıklar, seçilen avize seçimi on numara olmuş. İlk odamızdan başlıyorum. Şimdi hep oda oda diyoruz ya, e, burada bu evin e, en büyük artısı oturumu geniş. Yani bu sitenin bu kadar böyle hani bilindik site olmasının sebebi de o. E, hem oturumu geniş, odaları geniş. O yüzden de keyifli, lokasyon olarak da on numara. Yani burada denize dört yüz elli metre, dört yüz elli beş yüz metre mesafede, yürüme mesafesinde gidebiliyorsunuz. Tanıştırayım. Neresi burası Bengi? Çamaşır kurutmalık <laughs> balkon. Ee, hemen şu aradan, <laughs> hemen şu aradan çok küçük bir deniz manzarası var. Hani deniz manzaralı demiyorum. Ee, ama e, ufak böyle bir deniz manzarasını görebiliyorsunuz burada. Hani yakınlığını da kendiniz görebilirsiniz. beş yüz beş yüz elli metre mesafede diyebilirim. Alışveriş noktalarına da zaten çok yakın. Antre alanındaydık. İlk odamızı inceledik. Hemen büyük geniş ebeveyn odamıza geçiyorum. Hemen yatak başlığının geleceği alan zaten güzel, yine dekoratif e, bırakılmış. E, çok da keyifli. on dört metrekare bir alan burası. Yani televizyon tesis, televizyonlarınız için de anten tesisatları falan bırakılmış. Buradan da yine balkona çıkıyorsunuz. Hep böyle şey aydınlık, yani ferah. Her böyle bir şey hava almak istediğinizde çok kısa <laughs> sürede ulaşabileceğiniz, hava alabileceğiniz balkonlarınız da var. İkinci odamızı inceledik. Şimdi hemen üçüncü odaya geçiyoruz. Evet, üçüncü odamıza geçiyorum. Üçüncü büyük odamız. Yani burası da yine, dur kız ölçeceğim ben bunu. Dört buçuk. Dört buçuk. Benim ayak ölçüme güvenin. on altı metrekare ama ya. Gerçekten çok büyük. Yani diğer odalar da zaten genişti. Bu oda da yine aynı şekilde. Her oda, her oda ebeveyn odası gibi. Hani biz e, böyle tanıtımları yaparken ya da evlerde birçok projelerde hani küçük odaları hep çocuk odası, misafir odası deriz hani. Bu odaların hepsi ebeveyn odası gibi. Yani bir de her birinden müstakil balkonunuza çıkabiliyorsunuz. Ortak bir balkon kullanımı da yok. Hepsinde her odanın kendine ait bir balkonu var. Bu balkondan da çok güzel bir deniz manzarası var. Diğerinden daha güzel. Tabii biz bunu e, ütü makinesiyle <laughs> çektiğimiz için <laughs> diyormuşum.
Yani cep telefonuyla çektiğimiz için o güzelliği size tam yansıtıyor, yansıtmıyor olabilir mi? Zaten bu videoların amacı e, sizlere fikir sahibi olmanızı sağlamak. Yani evinizin konforunda, rahatlığında bir yazlık düşünüyorum ya da bir Ege kıyısına yerleşmek istiyorum diyenler için böyle kolay ulaşılabilir. Yani nasıl fikir edinebilirim, fiyat performans e, karşılaştırmayı nasıl yapabilirim dediğinizde gerçekten bu videoların çok faydasını görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Görüyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri takibe almayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Gerçekten bizim için bunlar çok önemli. Ee, en büyük motivasyon kaynağımız çünkü yani bu işi yapmaya şevk veren, e, istek duymamızı sağlayan en önemli motivasyon kaynağımız. Bu odada, yani bu katta banyo alanı alttakinin üç katı falan. Yani alt taraftaki dört metrekare ise burası yani bir oda büyüklüğünde diyebilirim. Çok rahat bir hareket alanınız var. Burada çamaşır makinenizi yerleştireceğiniz, hemen üst kısmında da su ısıtıcınızı yerleştirebileceğiniz, ufak tefek işte deterjanlarınızı koyabileceğiniz bir alanınız var. Ben fayans seçimlerini de çok beğendim bu arada. Hani e, farklı bir hava katmış. Bir de biz böyle hep projelerde gördüğümüz renklerden farklı şeyler gördüğümüz zaman da mutlu oluyoruz. Bu gömme rezervuarın arka kısmındaki yer şahane. Böyle ledlerle de ışıklandırmalar yapılmış, raflar, ahşap raflar bırakılmış. E, banyo, Hilton lavabo seti ve çamaşır makinesinin alanı ve e, duşakabinin içindeki renkle de çok şahane uyum sağlamış. Çok güzel bir banyo alanı burası çünkü çok geniş. Geriden böyle baktığınızda zaten hani şu alanı şöyle düşün ya, hakikaten şahane. Bengi gel. Yani duşakabin bile aşağıdakinden daha büyük. Kaça kaç? bir yirmiye, ha bir yirmiye bir. bir yirmiye bir. Yani iki, iki on, iki yirmi metrekare zaten duşakabinin içi var. Oradan hayal edin işte şu an banyonun genişliğini. Geriden böyle baktığınızda zaten hani şu alanı şöyle düşün ya, hakikaten şahane. Bengi gel. Yani duşakabin bile aşağıdakinden daha büyük. Kaça kaç? bir yirmiye, ha bir yirmiye bir. bir yirmiye bir. Yani iki, iki on, iki yirmi metrekare zaten duşakabinin içi var. Oradan hayal edin işte şu an banyonun genişliğini. Yani gerçek şöyle e, çok keyifli. Yani bu tarz evleri sizlerle buluşturduğumuz zaman biz de çok mutlu oluyoruz. Hani fikir verme açısından da keyifli, güzel. E, bazen hani ev dekorasyonuyla alakalı bile fikir alabileceğiniz birçok şeye ulaşabiliyorsunuz. Şimdi dört oda dedin Merve. Dördüncü oda nerede? Şimdi dördüncü odaya gidelim. Dördüncü oda, şu an salon katındayız. Gördüğünüz gibi hemen bir kat altta, yani kotta kalıyor. Ee, Sevmediğiniz akrabalarınız <laughs> geldiğinde dermişim, şaka şaka. Dördüncü odamız burası. Şöyle hemen e, yine aydınlatma, havalandırma penceresi var. Ama yazın serin, kışın sıcak. Çok keyifli. Şöyle ışığını da açalım. Siz ister burayı depolama alanı olarak kullanın, isterseniz gerçekten bir e, yatak odası, misafir odası olarak kullanın. Giyinme odası yapın ya da ne bileyim spor odası, hobi odası yapın. Birçok şey yapabilirsiniz ki çok geniş. Yani burası da nereden baksanız e, dokuz, on, on iki metrekare bir oda. Şimdi videoyu sonlandırmak üzere bahçede buluşalım. Yaşı büyük, ruhu genç bir ev izledik. Yani bu ne demek oluyor? Aslında burası bilinen en eski, en güzel sitelerden biri. Ama betonarmesi zaten tescilli sağlamlardan. E, oturumu çok güzel. Hani birçok buradaki birçok villadan çok daha büyük. Yani bu alana normalde Akbük imarında bitişik nizam iki villa yapılıyor ama burada tam müstakil, geniş bahçeli dört artı bir. Biri depolama alanı olarak kullanabileceğiniz şekilde e, kotta kalıyor. Üç, yukarıda üç tane çok geniş, üç ebeveyn odası genişliğinde geniş üç tane güzel odamızı inceledik. Ortak banyo alanımızı inceledik ki o da çok büyüktü emsallerine göre. Zemin katta e, hemen böyle bir çıtalı separatörle ayrıldı salon mutfak alanına girişimizi yaptık. Alt katta da yine bir banyo alanımız vardı. Banyo ve W C alanımız, mutfağımızı, salon alanımızı, yemek yiyeceğimiz alanı e, inceledik. Her odamızda balkon var. Hava alabileceğiniz çok güzel alanı var. E, denize de çok yakın. Yani ben Akbük'ün tam göbeğinde, tam kalbinde şahane bir ev istiyorum. Yani oturumu geniş. Yani şu an yeni villalarda bile bu oturum çok bulunmuyor, onu da söyleyeyim. E, şahane geniş, güzel. Hem de ulaşabileceği emsallerinden daha uygun rakama ulaşabileceğim bir yazlık ya da yaz kış oturabileceğim bir ev arıyorum diyorsanız burası sizin için doğru adres. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, you can still go. Go, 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 still go. I never answer to no, man, I still go.